Molla Şükrü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bir takipçimizden gelen bir soruya binaen bu videoyu çekeceğiz. Takipçimiz sormuş, sorusunu şurada göreceksiniz. Diyor ki birileri bize sürekli büyü yapıyor. Biz sürekli büyü bozuyoruz ancak kendileri tekrar yapıyor. Bu işin içinden çıkmanın yolu olarak diyor ki büyüyü yapana geri gönderme ayeti duası var mı yok mu diye sormuş. Dolayısıyla bu videomuz yapılan bir videoyu yapana geri gönderme duası üzerine olacak. Arkadaşlar, büyü yapana geri gönderme diye bir uygulama yoktur. Öyle bir dua da yoktur. Dua dediğimiz şey sadece el açıp dua etmektir. Ancak büyü bozma işlemleri farklı şeylerdir. Tamamen kaynağı Kur'an ve hadisler olan dualardır. Arkadaşlar, büyü yapana geri gönderme uygulaması İnternette görmüşsünüzdür muhtemelen, görüyorsunuzdur, denk gelmişsinizdir, var diyorlar. Ancak o uygulamaları yaptığınızda sadece sizi biraz rahatlatıyor. Yani o da büyü bozma uygulamalarının içinde olduğu bir duadır. Genel biraz sizi rahatlatıyor ama bunlar tekrar tekrar yapılınca yine size etki etmeye devam ediyor. Bir kısım insanlar buna korunma diyorlar. Korunman, bunun haricinde arkadaşlar engelleme işlemleri, yöntemleri vardır. Kişiyi o amaçtan vazgeçirmek için. Onlar olabilir ama özellikle buna benzer bir ayet, bunu yapabilen bir ayet veya bir dua yok arkadaşlar. Buna özel yöntemler büyük alimler, İmam Gazali Hazretleri gibi büyük alimler bu tür uygulamalar hazırlamışlardır. Onu işin ehli bilen insanlar o yöntemleri eğer doğru şekilde elde etmişlerse şey yapabilirler, yani engelleme işlemleri, kişiyi engelleme. O da ismi varsa engelleyebilirsiniz. İsmi yoksa nasıl engelleyeceksiniz? Dolayısıyla arkadaşlar buna hani sürekli büyü kişi birine sürekli büyü yapıyorsa bunun yolu arkadaşlar kısastır. Yani kısasa kısas diyoruz biz ona.
Yani biri kafanıza sürekli sopayla vuruyorsa bunun çaresi, bunu vazgeçirmenin yolu onu da kafasına aynı sopayı yemesiyle vazgeçebilir. Onun dışında o insan durduk yere siz onu o amaçtan vazgeçiremezsiniz. Yani özellikle arkadaşın sorduğu soru, öyle bir dua, bir ayet şu ana kadar denk gelmedik. Zaten Kur'an açıktır, mealleri de açıktır. Baktığınız zaman her şeyi olduğu gibi yazıyor. Ancak gerçekten hani büyü bozma uygulamaları vardır. Eğer doğru şekilde büyüyü bozuyorsanız muhakkak bir süre sonra bu insan pes edecektir. Yani kanlı, ne diyorlar buna, kan davası mı ne? Aranızda kan davası <laughs> yoktur. Eğer bir kişi ömür boyu sizinle uğraşsa. Ancak hani birine zarar vermişsiniz, birini canını acıtmışsınız, bu insan bir süre sizinle uğraşır olabilir yani buna bir şey diyemeyiz. Ancak hani dediğiniz soruyla alakalı öyle bir dua yok. Ancak korunma diyorlar. Korunma uygulaması yaptığınız ve yaptırdığınız vakit siz onu üstünüzde taşıdığınızda bir kere yaparlar, etki etmez. İkincisi etki etmez ama üçüncü tekrarında yine etki ediyor size. Yani bu büyüye maruz kalan insanların genel olarak yapacağı en doğru şey mevcut büyüyü bozmak veya bozdurmak. Bunu yaptıktan sonra belki de karşı taraf tekrar tekrar arkadaşın söylediği gibi uğraşmıyordur. Belki de büyüyü tam o anlamıyla bozamıyorsunuzdur. Eğer tam olarak bozuyorsanız bir insan bir kere yapar, iki kere yapar, üç kere yapar, dördüncüde muhakkak pes edecektir. Ama bazı insanlar bir davalıdır, bir dava sonucu birbirlerine düşman olmuşlardır. Bunlar uzun süreler yapan var mesela, daha önce 8 sene şahit olduğumuz birileri uğraşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar, yani arkadaşın sorduğu soru şu, öyle bir ayet ve dua denk gelmedik, bilmiyoruz. İnternette de görmüşlerse ne derece doğru onu bilemiyorum. Çünkü hep şunu söylüyoruz. İnternette işe yarar doğru bir bilgiyi kimse internette paylaşmaz. Paylaşılan şeyler de kişinin işine yaramıyor. Sırf paylaşım yapmış olsun diye yapıyor. Veya birçok kitapta görüyorsunuz arkadaşlar. Kitapta yazıyor işte şunu yap şöyle olur, bunu yap böyle olur. Onu yaptığınızda daha tuhaf oluyorsunuz, daha kötü oluyorsunuz. Doğal olarak amaç nedir? O kitabı basan kişinin satması için, kitabı satabilmesi için o tür şeyler, o tür isimler, o tür söylemler, o tür şeyler, yazılar yazarlar ki kitap satılsın diye.
Genel olarak arkadaşın sorduğu soruyla alakalı söyleyeceğimiz şey, öyle bir duayı biz görmedik, denk gelmedik. Ha, korunma olabilir. Bunu yapabilirsiniz. Engelleme olabilir eğer ismini biliyorsanız, sizinle sürekli uğraşan, size zarar veren kişiden eminseniz onun ismini engelleme yaparsınız. Sizinle uğraşmaz, bıkar, yorulur, artık anlamsız bulur, pes eder. Bu şekilde öneri verebiliriz kişiye. Yani o engelleme veya büyüyü iade etme yerine kişiyi engellemeye çalışması. Onun haricinde yoktur arkadaşlar. Konuyla alakalı sormak istedikleriniz varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.